Ya 74 yedi Reyna ya.
Çift çift çift.
Oy.
Omen öldü.
Reyna yukarıda bak.
Galiba. At. Bir tane daha.
Selim mi dedi?
Yok edildi.
Side.
Selim kim? La beni de kör ettin.
Yolumuz açık işte.
Amına.
Kanka Can var ya trollüyor.
Canları yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaçınılmaz.
Bir düşman kaldı.
İyisin.
Canı yok.
Diğeri de low.
Onun da canı yok.
Nice.
Helal.
Suya düştü.
Operatör al, arkada operatör arkada.
Bana koy.
Tarafsızım kanka ben. Hangi taraf iyi oynuyorsa ben orayı tutuyorum.
Dinlen.
Dur dur çık vurayım.
Spike
Vurayım.
tertemiz.
Helal.
Can sağ.
Hadi sağda geldi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin be.
Ay. Ay. Biz bey gel gel.
Bariyer. Biri öldü.
Kör olmadı. Eysal hesabın şifresini verdim.
Düşman silindi.
Vurdu sağda.
Spike Spike bende.
Kankam 104 vurdum. 130.
Spike A'da düştü.
Bloklamayın da gerek. Öyle.
Düşman yerde.
İşte.
Niye bölüyorsun abi?
Silindi.
Mantıklı çünkü kanka.
Arkan sizde.
Bir düşman kaldı.
Kanka. Side side side.
Rakip öldürüldü.
Ne düzgün